Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyor. Öncelikle bu videoyu izlediğiniz gün çekiyorum. Niye? Normal elimde başka bir F S videosu çekecektim ama dedim ki F S videosunu çeksem şu an yetiştiremem. Onun için ben de mecbur bunu çekiyorum. Şimdi Manchester United maçımız var. Ben United maçına kadar simüle edeyim. Öyle geleyim, ondan sonra yapacaklarımızı yapalım. Hemen ben bir simüle edip geliyorum. Bekleyin. Ümraniyespor'u dört sıfır yendik. Başakşehir'e altı tane attım. Yanlışlıkla onu geçtim. Yapacak bir şey yok. Neyse. İyi o zaman. Ee, şu an lige bir bakacak olursak ligi boş ver geç. Burada şey gösteriyor doğru. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzda ikinci sıradayız. Ama averajla Inter önde. Bizim şu an maçımız Manchester United'la. United maçı öncesi hep, hep şunu bir arttırayım. Ee, gücü fullemeye gerek var mı? seksen beş idealdir. Şimdi şöyle bir sorun var. Yani United'ın ölü hali bile fena. Bu adamlar en kötü haliyle bizi bile çok rahat yener. Ki bu adamların müzesinde üç tane Şampiyonlar Ligi kupası var. Bir tane Avrupa Ligi var. yirmi bir kere Premier Ligi kazanmış adamlar. Ki F A Cup diyor, daha önce küme düşmüş demek ki. Neyse. Şöyle hemen Sivas Belediyespor olarak bir başlayak bakayım. Muhsin Yazıcıoğlu Spor Kompleksi deplasmanda yenmiştik. Bakayım evimizde yenebilecek mi United'ı? Ne olacak merak ediyorum. Şimdi şöyle e, Manay, tamam biz golü attık. Ezan mı okunuyor dedim de yok ezan okunmuyormuş dedim. O ses ne? Bana öyle geldi herhalde. Neyse şöyle devam edelim hemen. bir sıfır öndeyiz. Daha birinci dakikadan gol. Oğlum aslında bir şey diyeceğim. Daha birinci dakikada Manchester United'a gol atmak mı yapayım yoksa direkt maç skorunu mu yazayım? Bilmiyorum. Ama United büyük ihtimal yenecek çünkü iyi, iyi gidiyor şu an. Zaten deplasmanda devirmiştik United'ı. Evimizde de alırız herhalde. Zor bir gruptan çıkıyor. Enes Ünal iki sıfır oldu. Güzel gidiyor. Bayağı güzel gidiyor bu arada ha. Manchester United pozisyona geliyor. Engellemem lazım. Engelle. Oğlum engel. Ananı. Bu arada Celtic bir sıfır öne geçmiş Inter karşısında. İlk yarı bitti. Tamam. Şöyle hemen hızlıca ikinci yarı geçecek. Ha, Inter beraberliği yakaladı. Yani Celtic'in kazanmasını daha çok isterim. Tamam. Mana ile gollerine hızlıca cevap verdik. Şu an durum üç bir. Ezan okunuyor mu diye bir de bu arada daha demin niye baktım ezan okunuyor mu diye. Onu da söyleyeyim. Ben ezandan telif yeme ihtimalimiz var. Çünkü zamanında olmuş bir şey. Hakikaten yani ezandan telif yiyebilirik. Buna da şaşırmam. Tamam. Bu maç da herhalde üç iki bitecek. Ya da belki atar, belki üç üç biter. Berabere biter. Galatasaray maçı gibi olur o zaman da. Galatasaray da deplasmanda üç iki yenip evinde üç üç berabere kalmıştı ama ben evinde alır diyorum Galatasaray ya.
Hmm, üç iki. Hakikaten evimizde berabere kalırsak çok kötü olur. Ben evimde daha çok atarım diyordum ama işte üç iki oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Ha, gene yendik mi yendik. Inter. Aa, Inter yenilmiş. Inter yenilmiş. Biz öne geçtik o zaman. Yani şu an bakacak olursak. Biz United'a yenildik. Önümüzde yanlış bilmiyorsam tek maç kaldı. Bu arada ligde oynanan maçlarda görüyorsunuz. Galatasaray. Adı yok lan, bu Ziraat'mış. Biz Ziraat'tan elendiydik herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ama Etimesgut Galatasaray'la evinde berabere kalmış. Bu adamlar üçüncü kümede bile. Helal olsun vallahi Etimesgut. Basıncı bir düşürek. Şimdi önümüzde ne var? Ne maçı varmış? Trabzonspor maçı var. Trabzon maçını Yeni Malatyaspor maçını oynayak. Rizespor maçında zaten simüle ederim. Hatta maç için şöyle yapayım. Ben seni daha çok şu bölgede oynatmak istiyorum. Şöyle devam edelim o zaman. Hemen ben bir Trabzon maçını bir oynayayım. Bu arada aynen kayıttayım. Hemen şöyle bir Trabzon maçında beraber oynayalım da diğer iki maçı ben simüle ederim. O sorun değil ya. Bakayım Trabzonspor'a karşı ne yapacak? Önemli bir maç. Çünkü dört büyüklerden biri bu da yani. Dört büyüklerle olan maçlar. Tamam lan, tamam tamam tamam. Dedim bir ara gidiyor dedim de bir gidiyor dedim de yok bir şey olmadı. Gel kanka. Umut Bozok. Herhalde Trabzon'u ben kaybedeceğim ya. Çünkü kadro çok iyi değil. Tamam, bize atak verdi. Kim o öndeki? O Oğuzhan ya. Emektarımız biraz için içine etti gibi. Yok lan, toparladı, dur dur dur. Geri gel. Ananı. Serkan hadi oğlum. Helal olsun. Biz Arda'yı almıştık. Arda Usluoğlu. O pek bir şey yapamadı diye onu göndermiştik. Arda'ya ne oldu ona da bir bakacağım ha. Tamam. Ee, kim o? Oğuzhan. Oğuzhan. Ezan okunuyor. Ezan bitsin geliyor. Beyler size bir şey diyeceğim. Kızmayın da. Ben ezanın bitmesini bekledim. Ezan bitti. Ben bir sigara falan içtim. Aradan bizim Sami geldi. Bir yarım saat falan konuştuk. Vallahi en son oyunda ne yaptığımızı hatırlamıyorum da baktığıma göre biz Oğuzhan'la gole gidiyor. Ben bir golü atayım hemen. Hadi Oğuzhan.
Hah tamam. Güzel güzel. Farkı kaça çıkarmıştık? Ananı. Oğlum ben iki sıfır falan öndeyik diye san-, sanıyordum. Neyse. Hadi şöyle hemen hızlı hızlı devam edelim. Zaten aldık bu maçı. Trabzon'a atak vermediği takdirde bu maçı aldık. iki bir yendik Trabzonspor'u. Şu an lige bakacak olursak çok pis bir puan farkı yok arada. En yakın rakibimiz Fenerbahçe. Bu arada bir şey diyeceğim. Çok kötü bir şey oldu oyunda. Sivasspor battı. Bayağı battı. Oğuzhan Bozkurt bir hafta yoğun bir şekilde çalıştı. Antrenmanda artı bir gelişti. Helal olsun lan sana. Güzel güzel. Bizim şey, e, gelişmeyi durdurmuş olsun ya. Şu kaç olduysa sen aynısın. Beyler gelişin gelişin bak. Siz o kadar oyunu aldım anasını satayım. Bir şeyler yapın yani. Güzel. E, gelişiyor burada ufak ufak. Ben bu çocuktan bir şeyler bekliyorum ya. Yapar bu bir şeyler. Neyse. Ben Malatyaspor maçını bir de hemen ardından Rizespor maçını simüle edip geliyorum. Yeni Malatyaspor'u iki sıfır yendik. Oğlum nasıl becerdim bilmiyorum ama evimde Rizespor'la berabere kaldım lan. bir bir. Ki az önce mal gibi gene sahneye geçtim. Gösteremedim onu size. Ulan Sivas sana ne oldu la? Sen koskoca Sivasspor'sun la. Oha amına koyayım. Eyüpspor taneliğe düşmüş. Evet o zaman arkadaşlar. Önümüzde Celtic maçı var. Ama bu da başka bir videonun <laughs> konusu olsun. Neyse Celtic maçını sonra oynayalım. Ben gidiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Serinin devamı gelecek. Maçları atlamamın sebebi çünkü seri çok uzun oldu. Hemen bitirmek istiyorum seriyi. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.